Finalist kim olacak? İlk düdük Fenerbahçe başarılar diliyoruz.
Ve maç başladı. Başarılar Fenerbahçe. Bol gollü kazandığımız bir maç olsun.
Milan Skriniar.
Musaba ilk golünü atsın.
Top Hacı üzerine gelmişti. Bartu'dan Mert'e.
Fenerbahçe kazansın.
Ondan Musaba. Bir kez daha Mert.
Uy, pasa bak.
Önünde boş olan Musaba üzerine gidiyor rakibinin Musaba.
Musaba. Abi özlemişim şöyle topçuyu ya.
Musaba sıyrılamadı o bölgede Voradovic'ten.
Ama o dikine gidiyor ya en azından.
Elbette onu çok iyi tanıyan eski takım arkadaşları var karşısında.
Maç benim biraz daha ekonomik.
Bartu. Bartu'dan Mert'e. Musaba kaçtı. Mert ara pası. Musaba gitti çevirdi. Boş
Kerem
Kerem
pozisyon.
Aktürkoğlu. Musaba
Aktürkoğlu!
Kerem Aktürkoğlu.
asist.
Kerem Aktürkoğlu!
Transfer.
Musaba ilk maçında asistini yaptı.
Musaba'nın goldeki katkısı büyük.
Kerem Aktürkoğlu attı golü.
3 dakika Kerem'in golüyle Fenerbahçe 1-0 önde
Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
Mükemmel bitirdi.
Adana'da.
Kerem Aktürkoğlu.
Tedesco yardımcılarıyla kutluyor golü. İşte atak. Bu pozisyonda
Offside. Offside.
VAR'a bakacağız offside konusunda.
Offside var.
Kerem Aktürkoğlu topu ağlara yolladı.
Offside var. Offside var.
Nerede o? Musaba mı?
Musaba'nın
Musaba offside.
Ne ya?
ortasında bu golle 1-0 öne geçti Fenerbahçe.
Musa abi arkadan çıkıyor.
Offside.
İşte Musaba, onun
Musaba offside'di.
Açmıyor mu?
asisti, Kerem'in golü.
Musaba offside'di.
Maçın hemen başında ısrarla sağ kanadı kullandı Fenerbahçe. Musaba ilk maçında asisti yaptı. Kerem Aktürkoğlu golü attı ki bu sezon 6. golü bu Kerem'in. Bekleyin dedi Ali Şansalan.
Offside ya pozisyon.
Golle ilgili inceleme yapılıyor şu anda.
Göstersene. Arkadan çıkıyor ya.
Arkadan çıkmıyor.
Evet, başlayın işaretini verdi.
Aa!
Abi yani.
O bana offside gibi geldi lan.
Fenerbahçe erken golle 1-0 önde.
Arkadan çıkıyor. Nasıl olacak?
Baskıyla sonuç verdi. Kerem gidiyor. Kerem aldı. Bıraktı yanına. Asensio geçiremedi Musaba'ya. Bir top kaybı da Kerem.
Kör topal oynuyor değil mi?
Topuk pası, Musaba hareketlenmedi.
Oo.
Thomasson uzaklaştırdı.
Pozisyonu gösterseydi.
Oosterwolde ayağını koydu.
Bana offside gibi geldi ama.
Skriniar, Mert ve Skriniar.
Arkadan çıkıyor ya.
Tempolu başladı mücadele. Golle başladı maç. İsmail Yüksek.
Musa ya. Başka bir şey değil.
6.
Musaba ya farklı bir seviye ya.
dakika Oosterwolde.
Ama her şeyden daha ileride yani.
Yeniden İsmail. 10. dakika değerli izleyenler, Fenerbahçe 1-0 önde Süper Kupa'da ikinci yarı finalde.
Sen şikenin adı.
Sarı lacivertliler.
Allah'ım değil mi?
Henüz atış kullanılmadı.
Pas.
Adam biri Kerem'in. Kerem Aktürkoğlu topla birlikte ceza alanına girdi.
Kerem yine aldı solda.
Kerem şut denedi.
Beynini
O şut Yunus'tan döndü.
Aa Kerem ne yapıyorsun sen ya?
Şimdi Zeki Yavru.
Lukman, Lukman Fener'e
Ceesay. İsmail birlikte hareketlendiler. Taç.
Ya Kerem harbiden yani.
Fenerbahçe kullanacak taç atışını.
Bak şimdi top oğlum bu var ya bu.
Levent hemen kullandı.
Ben sizi oğlu tutan bir tane çocuk var.
Kerem Baya Fenerbahçe'nin hatada başladı. Musaba gidiyor. Musaba gidiyor.
Musaba.
Musaba topu hala kendisinde. Okan çıkardı.
Musaba. Tutan aşk. Sol ayak mı lan bu adam?
Bilmiyorum ki sağ böyle.
Musaba tribünlere
Abi bir şey diyeyim mi? Adam çok iyi ya.
Ama evet.
fırtına yağdırıyor.
Ya şöyle adam geldi işte öyle kendini göstermek
Sarı lacivertli takımın
Dikine
istemiyor.
yeni transferi fırtına gibi başladı.
gidiyor abi. O yüzden seviyorum işte.
İşte Musaba böyle gitti.
Hem fizikli hem de dikine gidiyor.
Sola da kullanıyor.
Böyle açtı önünü vurdu, Okan çıkarttı.
Değil mi?
25. dakika Asensio, Asensio'nun pası. John Duran döndü vurdu.
John Duran direkten döndü.
Oo! Oğlum arkadaş.
Oho!
Direkt gole izin vermiyor.
Allah'ım.
Oğlum Mustafa ne yaptı öyle?
Oğlum ceza sahası dışından gol atıyordu az daha ya.
Top yine Fenerbahçe'de. Atak tazeleyecek Sarı
Ya Duran da kim ne dersin
Sarı başı.
lacivertliler.
Şuna bak ne yaptı lan bu?
Oosterwolde. Müthiş bir şut geldi. Çok Fenerbahçe gol arıyor.
Ya vur hadi vur ya.
Asensio. Asensio direkten döndü.
Ya Allah'ım Kerem ne yapıyorsun ya?
Kerem Aktürkoğlu.
Beyinsiz ya.
Adamın topu yine çataldan döndü ya.
Bir kez daha direğe takıldı Fenerbahçe. Son düdüğünü
İlk yarı bitiyor. İlk yarıda Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğüyle bitiyor ilk yarı. Çok pozisyona girdi Fenerbahçe. İyi bir Fenerbahçe, diri bir Fenerbahçe var sahada. Musaba ilk yarı gerçekten etkili bir performans gösteriyor. İyi bir futbolcu almışız. İyi bir paraya iyi bir futbolcu almışız. İkinci yarıda 2 ya da 3 olur gibime geliyor. İkinci yarı görüşürüz. Ve ikinci yarı başladı.
Ali Şaşal'ın düdüğü. İkinci 45 dakika başlıyor.
Başarılar Fenerbahçe.
Yeni Adana Stadyumunda ilk yarı 1-0 Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sona ermişti.
2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i bulma dileğiyle.
Vadil Maçık'ta şimdi Zeki Yavru.
Varsa oynamasın ya. Haydar girsin.
Yerden pası. Vadil Maçı. Oosterwolde mücadelesi.
Kıran kırana mücadele. Out lan out out. O adamdan çıktı lan.
Hakem korner kararı var. Oosterwolde'nin de şiddetli itirazı. Out bekliyordu Oosterwolde.
Adam korktu.
<laughs>
<laughs>
Levent gitti onu
Lan gözünün önünde ya.
Abi direkt
sakinleştirdi.
Her şey korktu.
Köşe vuruşu kullanacak Samsunspor. Bu defa Zeki Yavru çeyrek daireye koyuyor topu. Maçta 50. dakika.
bu İngilizce bilmiyor ya.
4. dakikada Kerem'le golü bulmuştu Fenerbahçe.
Bak bak.
Zeki Yavru topun başında. 6 Samsunspor oyuncu ceza sahasında. Ederson arkadaşlarını uyarıyor. Zeki Yavru şimdi korneri kullanacak. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza alanına gönderilen top. Yükseklik kazanıyor o top. Oosterwolde kafayı vurdu. Sonrasında
Ya sağ ayak abi.
Mert Müldür'e bak be.
Fenerbahçe tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Hemen Çıkacaktı ama hayır diyor.
Faul abi faul.
Ali Şansalan durdurdu.
Oğlum gidiyor ya adam.
Abi 3 saat oldu faul çağıralı.
Fenerbahçeli futbolcularına itirazları var. Ortasını yapmadı. Şimdi yaptı ortayı. Sekti top Yunus'tan. Şut yandan dışarıya out. Marco Asensio, bir müdahale var savunmadan.
Out değil lan. Korna kaleci çıkardı.
Köşe gönderi işaret etti yardımcı.
Kaleci çıkarmadı mı lan?
Evet.
Out diyor.
Biraz kafanı
Defanstan de çarptı diyor.
ben de olsun.
Musaba. Musaba top hala kendisinde. Musaba yaptı ortayı, gol.
John Duran!
Dondura Musaba.
Mustafa ikinci asistini yaptı.
Bir kez daha gol
John Duran attı.
Musaba ya.
John Duran'dan.
<laughs>
Yani gerçekten Musaba Fenerbahçe'ye çok şey katacak.
Musaba bu kez John Duran'ı gördü.
John Duran.
Fenerbahçe farkı 2'ye yükseltti Adana'da.
Çok güzel pas attı araya ama ya.
67. dakika.
Musaba.
Müthiş bir organizasyon. Golü getirdi. Bir kez daha izliyoruz. İşte Fenerbahçe'nin 2-2 golü.
Gerçekten iyi futbolcu ya.
Musa. Şimdi o sayı 5'e çıktı. Asensio kullandı. Kafa!
Gol.
Milan Skriniar.
Milan Skriniar
İyi defa attı ya.
Yiğit Efe mi attı lan?
kafayı vuran isim.
O çaldı orada.
Sonrasında Yiğit Efe topla buluşuyor.
Son anda Yiğit Efe mi çarptı orada?
Skor 3-0 oluyor.
Asensio'nun muz ortası da yani.
Yalnız kaptanın yaptığı centilmenliği görüyor musun? Topu kaleye gönderen, neredeyse çizgiyi geçiren, bilemiyorum. Skriniar ama son bir hamlesi vardı Yiğit Efe'nin, bir bakalım.
Offside.
Asensio böyle kullandı serbest vuruşu.
Nasıl offside abi ya? Offside mi?
Skriniar direkten dönen
He.
Direkten geri dönen topa ben atmadım, Yiğit'in golü diye işaret etti.
topu Yiğit Efe ağlarla buluştu.
Yiğit Efe de genç oyuncu Milan Skriniar'ın işte bu topundan sonra göğsüyle tamamlamış ve Fenerbahçe 3 farklı üstünlüğe taşımış.
<laughs> Yok ya.
Skriniar da golün
Nasıl? Offside yok ya. Oğlum şey, sefere var mı yok mu?
Fenerbahçeli futbolcular da o bölgede golü hatırlıyoruz.
Offside mi oğlum ya? Nasıl offside? Şu Fenerli mi? Aa Fenerliymiş o. Ben onu Samsun'u sandım.
Offside.
Fenerbahçe'de de oyuncu değişikliği hazırlıkları var.
Ben onu Samsun'u sandım ya arkadaşlar.
Szymański hazırlık yapıyor.
Offside verme be. Verecek de yani offside olsa.
Ve Çağlar
Çağlar da uzun süredir sakattı.
Offside.
incelemede devam ediyor.
Evet. Evet, offside.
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 Yazık size.
Genç Yiğit'in golüne yazık oldu diyelim ama elbette nihayetinde bu pozisyon offside ve o şekilde değer buldu. Skor da 2-0 olarak devam ediyor. Son 7 dakikaya bakalım ne şekilde şans taşıyabilecek
Offside dedim ama.
Ya oğlum Samsun.
Samsunspor. Yiğit Efe. Çizgide Mert.
Szymanski, İsmail, Szymanski, Asensio, Duran. Şimdi Szymanski bir anda hızlandı. Bir dokunuş ve top dışarıya out.
Oo!
Szymanski bir anda vitesi yükseltti ve pozisyona girdi. Top adeta direği yalayarak çıktı dışarı. Pozisyon bu. Son düdük değerli futbol severler.
Ve maç bitti arkadaşlar.
Ali Şansalan'dan Fenerbahçe Turkcell Süper Kupa'da.
Maç bitiyor. Fenerbahçe Samsunspor'u 2-0 mağlup ediyor. İkinci yarısı çok zevkli olmayan bir maçtı ilk yarıya nazaran ama Fenerbahçe kazandı. Cumartesi günü Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa finali var. Önemli bir maç. Prestij maçı. Ben Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı rahat yeneceğini düşünüyorum o maçta. Şimdiden söyleyeyim. Cumartesi günü.